Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoşgeldiniz. Bugün biraz bir önceki derste bahsettiğim e, özelliklerden bahsedeceğim, attribute'lerden bahsedeceğim. E, şu an e, bu son dersimiz olacak H T M L dersleri için, H T M L beş dersleri için. Umarım çok şey kazanmış olmuş, olursunuz bitirdiğinizde. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Value özelliğinden bahsetmiştim aslında. Value özelliği default olarak yazılıyor ya ve siz hani burayı değiştirince gördüğünüz gibi submit ettiğinizde o gidiyor. Aslında şöyle bir handikapı var. Siz bu value özelliğiyle arkaya ne yazarsanız yazın aynı şeyi gönderiyorsunuz. Bu da bir dezavantaj. Readonly, Readonly neydi? Sadece oku. Yani değiştirme. Yani değiştiremezsin. Ee, mesela Readonly e, şey yapalım. Ee, bakalım. John'a mesela, evet. John'a Readonly yazılmış. John'u değiştiremiyorum ama last name'i değiştirebiliyorum gördüğünüz gibi. Sadece oku diyor yani. Değiştirme. Disabled neydi? Aynı Readonly tarzında yani hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani ora etkisiz. Geçti yani disabled. Hani açılış tagine bunları yazıyorsunuz. Sonra size, yani aslında hani bundan da yeri geldiğinde bahsetmiştim. Size aslında e, bir şeyin uzunluğu, ölçüsü denilebilir. Hani bunu seksen yaptığım zaman gördüğünüz üzere bayağı da uzadı. Bunlara çok gerek olmuyor tabii ki. Max length, maksimum özellik, minimum özellikten bahsedebilirsiniz. Yani e, şimdi arkadaşlar max length e, özelliği, mesela pin kodu gireceksiniz. bir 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 giremiyorsunuz. Gördüğünüz maksimum o kadar. Aslında burayı şöyle yapalım. Ee, daha iyi anlaşılsın. Size'ı dört olduğu için daha fazla yazamadım. Aa, tekrar çalıştırayım. Şimdi size altı oldu. Ama ben bir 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 yazıyorum. Veya bir daha beşinci biri gördüğünüz gibi yazamıyorum. Daha fazla yer var ama max length ne oldu? dört. Eğer ben buraya e, beş yazarsam ya da beş yazayım. Max length beş olsa çalıştır desem sonra bir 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 bir, bak beşinciyi alıyor bu kez. Max length'in özelliği de bu arkadaşlar. Minimum ya da maksimum olmasını zaten söylemiştim eğer. Ben e, number ve rakamlarda daha çok şey yapıyor. Yani bir tarih gireceksiniz. Bu tarihlerin şu aralıkta olmasını belirleyebilirsiniz bu şekilde minimum tarihler arasında. Veya e, herhangi bir number girdiğinizde minimum ve maksimum değerde bahsedebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle de ayarda yapabiliyorsunuz. Multiple neydi? Multiple birden fazla şeyi seçmeydi. C T R L'ye basıp birden fazla şeyi nasıl seçebiliyordunuz multiple özelliğiyle. Burada type'ın file olduğuna dikkat edin.
E, pattern çok kullanılmadığı için atlıyorum onu. Placeholder'dan bahsetmiştim. Yer tutucu. Yani gördüğünüz gibi silik bir şekilde duruyor. Placeholder'ın içine bir şey yazmanız gerekiyor diğerlerinden farklı olarak. Required neydi? Olmazsa olmazdı yani. Bastığınız an ne diyecek? Doldur kardeşim burayı diyecek yani. Burayı doldur. Required yazacaksınız böyle. Step yani atlama aralığı. Ee, yani şöyle bir şey düşünün. üç var, altı var, dokuz var. Görüyorsunuz atlama aralığı. Bu range'de de aynı şey. Biraz önce bir önceki derste de bahsettiğim bir şeydi step. Autofocus yani isminden anlaşılacağı yere açar açmaz bakın direkt e, şeye odaklandı. E, ilk first name'e odaklandı. Eğer ben bunu kesip last name eklersem ve açarsam, çalıştırırsam tekrar e, sayfayı yeniden açmadığı için kabul etmedi büyük ihtimalle. Bakın. Yani sayfayı yeniden açmamı istedi. Devam ediyorum. Otomatik olarak odaklanma istediğiniz yere şey yapıyor. Genişlik ve yükseklik özelliklerinden aslında bahsetmiştik ne anlama geldiğinden. Listeler, data listler bunlar çok kullanılmıyor. Autocomplete otomatik olarak bunu zaten browser'ınızda ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik olarak yani doldur doldur diyor yani. Böyle e, siz bunu e, submit ettikten sonra e, bu form bir daha doldurduğunuzda orada U yazarsanız Ufuk diye otomatikman doldurur. Evet, yani bunlardan daha önce bahsettiğim için kısa kısa geçtim arkadaşlar. H T M L tamamen bu bir sayfanın iskeleti. Bu sayfayı C S S ile daha böyle şaşalı hale getireceğiz. JavaScript ile de bu iskeleti, hani H T M L iskeleti yarattık. C S S'de bu adama işte sarı mı, uzun mu, kısa mı buna şey yaptık. H T M L'de de koşturacağız, zıplatacağız. Herhangi hareket katacağız. Umarım e, video serimi beğenmişsinizdir. E, umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bu zor yolda inşallah faydalı olmuşumdur size.